Benim adım Ömer. İstanbul'da yaşıyorum ama köyde, dedemden kalma eski bir evimiz var. Ara sıra, şehirden uzaklaşmak ve sessizliğin tadını çıkarmak için oraya giderim. Küçük bir köy, neredeyse herkes birbirini tanır. Ama köyün biraz dışında, ormanın kenarında yer alan o ev, sanki yalnızlıkla yoğrulmuş gibiydi. Bu, beni hiç rahatsız etmezdi, ta ki o geceye kadar. O akşam hava erkenden kararmıştı. Sobayı yakmış, çayımı demlemiştim. Eski bir koltukta oturmuş, pencerenin önünden dışarıyı seyrediyordum. Hava ağırdı, rüzgar bile esmiyordu. Sessizlik neredeyse boğucuydu. Tam o sırada, ormandan gelen hafif bir uğultu duydum. Başta rüzgar sanıp önemsemedim. Ama ses devam etti, gittikçe belirginleşiyor, neredeyse insan inlemesine benziyordu. Bir süre pencereden dışarıyı izledim. Gözlerim karanlığa alıştıkça, ormanın kenarında bir figür sanki bu tarafa bakıyordu. Ama tam seçemiyordum. İçimde bir huzursuzluk belirdi. Belki bir hayvan, diye düşündüm ama o an içimden bir his bana bir şeylerin yanlış olduğunu söylüyordu. El fenerimi aldım ve cesaretimi toplayarak dışarı çıktım. Bahçede hava daha da soğuktu. Ay ışığı zayıf bir şekilde toprağı aydınlatıyordu. Ormanın kenarına doğru yürüdüm. O sırada yerde bir iz fark ettim. Derin, sürüklenmiş gibi bir iz. Sanki ağır bir şey taşınmıştı. Kalbim hızla atmaya başladı. Birkaç adım daha attım ama artık korku, bedenimi kontrol etmeye başlamıştı. Geri dönmek istedim. Tam eve doğru yönelmiştim ki arkamdan bir çıtırtı duydum. O an kanım dondu. Nefesimi tutarak ağır adımlarla arkamı döndüm. Gördüğüm şey, aklımın almadığı bir kabustu. Ormanın karanlığında, uzun, ince bir gölge bana doğru bakıyordu. Ama bu bir insan değildi. Gözleri parlak, metalik bir ışık gibi yansıyordu. Hiçbir şey söylemeden, kıpırdamadan duruyordu. O an ne yapacağımı bilemedim, adeta taş kesildim. Ama o gölge hareket etmeye başladı. Sessiz, neredeyse süzülen bir şekilde bana doğru geliyordu. Gözlerimi ondan ayıramıyordum. Sanki o bakışlarla beni esir almıştı. Geri adım atmaya başladım ama ayaklarım birbirine dolandı ve yere düştüm. Son hatırladığım şey, o parlayan gözlerin üzerime doğru yaklaşmasıydı. Sabah uyandığımda kendimi evin önünde buldum. Başım ağrıyordu ve her yerim titriyordu. Köylüler etrafımı sarmıştı. Bahçede ise taze bir mezar vardı. Kimse nasıl ortaya çıktığını bilmiyordu. Ben de kimseye gördüklerimi anlatmadım. Ama o geceden beri, o gözlerin parıltısı aklımdan bir an bile çıkmıyor. O ev artık eskisi gibi bir sığınak değil. Ormanın sessizliği artık bana huzur değil, korku veriyor.